Herkese merhaba. Yayınlanan son film Avengers Infinity War'da Peter Dinklage'in küçük ama bir o kadar da önemli bir rolü bulunuyordu. Peter Dinklage filmde Asgard'da yaşamakta olan bir cüce olan Eitri karakterine hayat vermişti ve bu karakteri filmde Thor'a yeni güçlü silah Stormbreaker'ı yapmasında yardım ederken izlemiştik. Videonun başlığının aksine Peter Dinklage'in Avengers Endgame'de oynayıp oynamayacağı henüz kesinleşmedi bile. Ancak yine de Marvel hayranları Peter Dinklage'in Marvel Studios'ta anlaşmaya vardığını ve bu yüzden de Avengers Endgame'de yeniden boy göstereceğini iddia ediyorlar. Şöyle ki pek çok kişi Eitri karakterinin Avengers Endgame'de kilit rol oynayacağını ve Marvel Sinematik Evreni'ne büyük fayda sağlayacağına inanıyor. Hatta Eitri'nin Thanos'un yaptıklarının geri alınabilmesinde büyük bir payı olacağı da konuşulanlar arasında yer alıyor. Biz de bugün bu konu hakkında yorumlarda bulunacağız. Hadi başlayalım. Bazı kişiler Avengers Endgame'de Peter Dinklage'in rol alacağını ancak onu yine cüce rolünde silah yaparken görüp göremeyeceğimizin belli olmadığını iddia ediyorlar. Özellikle popüler Game of Thrones dizisinde canlandırdığı Tyrion Lannister rolüyle hafızalara kazanan Peter Dinklage'in rol aldığı ilk süper kahraman filmi 2014 yapımı X-Men Days of the Future Past'ti ve Dinklage burada anti-mutant bilim adamı Bolivar Trask'e hayat vermişti. 2017 yılına geldiğimizde ise Dinklage, süper kahraman filmlerinin babası olarak görülen Marvel Sinematik Evreni'nin adımını attı. Bazı söylentilerse Dinklage'in Avengers'ın 3. ve 4. filmleri için sözleşme imzaladığı yönünde. Şu anda ise teoriler Dinklage'in yapımda yer alıp almayacağından çok hangi rolü canlandıracağı üzerinde yoğunlaşmış durumda. Bazıları Peter Dinklage'i ilk kez 1967 yılında Tales of the Suspense'in 93. sayısında ortaya çıkan MODOK karakteri rolünde görebileceğimizi düşünüyor. Avengers Infinity War'da Peter Dinklage'in gerçekten de oldukça hayati bir rolü vardı. Peter Dinklage bu filmde güzel silahlar yapabilen Asgardlı cüce Eitri karakterine hayat veriyordu. Marvel evreninde cüceler oldukça efsanevi varlıklar olarak biliniyorlar. Hatta öyle ki evrendeki en güçlü silahları bu cücelerin yaptığı da biliniyor. Ne yazık ki Marvel Sinematik Evreni'nde Thanos bundan gerçekten haberdardı. Bildiğiniz üzere de tüm sonsuzluk taşlarını topladığında onları bir araya toplayıp silah olarak da kullanabileceği bir araca ihtiyacı vardı. Tabii ki de böylesi bir silaha ulaşmak için de nereye gitmesi gerektiğini ve bunu kimin yapabileceğini de çok iyi biliyordu. Silahına kavuştuktan sonra ise Eitri'nin ellerini bir daha kimseye silah yapmaması için kullanılamaz hale getirdi. Avengers Infinity War'da Eitri'nin intikam almak istediğini görmüştük. Bu nedenle de yeni çıkacak olan Avengers Endgame'de Peter Dinklage'in büyük ve hayati bir rol üstleneceği düşünülüyor. Tabii ki de böyle bir şey Eitri varoluştan silinmediyse gerçekleşecek gibi görünüyor.
Biliyorsunuz ki Thanos Infinity War'da parmaklarını şıklatmış ve evrenin yarısını varoluştan silmişti. Üstelik cücelerden tek sağ kalan da Eitri'ydi. Çoğu kişi Peter Dinklage'in Marvel Sinematik Evreni'nde daha gidecek yolu olduğunu düşünüyor. Aslına bakarsanız bu çok da mantıksız değil. Çünkü Eitri henüz Thanos'tan intikamını almış değil. Thanos her şeyi berbat etmeden önce cüceler huzur ve barış içerisinde yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar ve nötron yıldızının gücünü kullanarak silahlar üretmeye devam ediyorlardı. Hatta Thor bu nötron yıldızının gücü sayesinde eski silahı Mjolnir'e ve yeni silahı Stormbreaker'a sahip olmuştu. Aslına bakarsanız cüceler Asgard'ın güvenliği ve sahip olduğu kudretli silahlar söz konusu olduğunda oldukça önemli bir konuma sahiplerdi. Ne yazık ki yakın zamanda Asgard cücelerle olan anlaşmalarının gereklerini yerine getiremiyordu. Üstelik 2017 yılında vizyona giren Thor Ragnarok'tan da hatırlayacağınız gibi krallık kısmen yok edilmişti. Ancak daha öncesinde Bifrost geçidi 2011 yapımı Thor filminde çoktan paramparça edilmişti bile. 2014 yapımı Thor The Dark World'da ise Loki babasının tahtına geçmişti. Bu yerlere ek olarak bildiğiniz gibi cücelerin çalışma alanı da büyük hasar gördü. Hatta yok edildi. Tüm bunlardan sorumlu görülen Odin ise sürgün edildi. Daha önce de bahsettiğimiz gibi savunmasız kalan cüceler de ne yazık ki Thanos tarafından açık bir hedef haline geldi. Daha sonra da zorla cücelere sonsuzluk eldivenini yaptırdı ki böylelikle sonsuzluk taşlarını tek bir yerde toplayabilecekti. Sonsuzluk eldivenini yaptırmakla kalmayan Thanos, Eitri dışındaki tüm cüceleri acımasız bir şekilde katletti. Thor, Avengers Infinity War'da Rocket ve Groot'la birlikte buraya ulaştığında ise Eitri'yi Thanos'tan intikam alması gerektiği yönde bir hayli motive etmiş ve burada birlikte kaynakları yeniden canlandırmışlardı. Sonuç olarak da ortaya Asgard'ın şimdiye dek görmüş olabileceği en güçlü silah olan Stormbreaker çıkmıştı. Bu silah o kadar güçlüydü ki altı sonsuzluk taşını da eldiveninde toplamış olan Thanos'u bile hiç çabasız öldürebilirdi. Thor, Stormbreaker'ı kullanarak yeni arkadaşları Tavşan ve Ağaç'la birlikte Thanos'u alt etmek için dünyaya, daha doğrusu tam da Wakanda'ya yolculuk etti. Thanos'un Vision'ın alnından zihin taşını vahşice çıkarıp Vision'ın ölmesine sebebiyet vermesinden saniyeler sonra Thor birden sahnede belirdi. Beliren büyük ışıma ve patlama sonrası Stormbreaker'ın Thanos'un göğsüne saplandığını gördük. Belki de kafasına saplansaydı hiçbir şey şimdi olduğu gibi olmayacak ve evrenin yarısı da varoluştan silinmeyecekti. Yine de Avengers Infinity War'da Eitri'nin rolü göz ardı edilemeyecek kadar büyüktü. Bu nedenle eğer Eitri hala hayattaysa büyük bir ihtimalle Avengers Endgame'de hayatta kalan kahramanlarımıza yardım etmek için geri dönecek ve Peter Dinklage'i yine filmde Thanos'tan intikam almak isteyen Eitri olarak yine izleme fırsatı yakalayabileceğiz. Henüz Peter Dinklage'in Avengers Endgame'de rol alıp almayacağına dair kesin bir bilgi bulunmuyor. Ancak Marvel Sinematik Evreni'nde tıpkı Avengers Infinity War'da da olduğu gibi sıklıkla sürprizlerle karşılaşıyoruz. Infinity War Marvel Studios tarafından şimdiye kadar çekilmiş en gizemli filmlerden bir tanesiydi. Nitekim Endgame daha gizemli bir film olacağının sinyallerini vermeye başladı bile. Gerçekten de filme dair herhangi bir detayı yakalamak ve yorum yapmak bir hayli güç. Hatta filmin yapımcısının da belirttiği gibi şimdiye kadar yayınlanmış fragmanlar filmin sadece ilk 15-20 dakikasından görüntüler içeriyor.
Bu nedenle de hayranların kafası allak bullak olmuş durumda. Öyle ki eğer Peter Dinklage filmde yer alacaksa büyük sürprizlere de hazırlıklı olmamız gerekiyor. Marvel Studios'tan kesin bir açıklama gelmiş değil. Ancak Dinklage'in yeni film Endgame'de cüce rolünde değil de başka bir rolle daha karşımıza çıkabileceği konuşuluyor. Eitri rolünde oynayabilme ihtimali düşünüldüğünde ise akıllara bir teori daha geliyor. Büyük bir ihtimalle birisi yeni filmde kendine güçlü bir ya da birkaç silah yapmaya yeltenecek. Eitri de tam o sırada karşımıza çıkacak. Bu duruma engel olmaya çalışacak. Hatta belki bu kişi Stormbreaker'ın gücünü tatmış olan Thor bile olabilir. Peter Dinklage'in sahne çekimlerinin mavi ekranda gerçekleştirildiğini de hatırlatmakta fayda var. Bu nedenle ortamda başka oyuncular yokken de Dinklage'in çekimleri gerçekleştirilebilir. Bu yüzden set fotoğrafı görmemiş olmamız oldukça normal. Aslına bakarsanız kahramanlarımız da oldukça güçlü ancak Thanos'u yine elinde bulunan sonsuzluk eldiveni gibi güçlü bir silah ya da altı sonsuzluk taşını da üzerine yerleştirebileceğiniz başka bir benzer silah alt edebilir. Bildiğiniz gibi şu anda Marvel Sinematik Evreni'nde sadece bir adet sonsuzluk eldiveni bulunuyor. Bu eldiven üstüne üstlük Thanos'ta ve oldukça zarar görmüş durumda. Ayrıca çoğu kişi eldivenin Thanos'un eliyle adeta birleştiğini de düşünüyor. Buna ek olarak kahramanlarımızın olanları geri alabilmesi ve evrenin yarısını geri getirebilmesi için sonsuzluk taşlarını bir araya getirme konusunda bir sonsuzluk eldivenine ihtiyaçları olabilir. Peki ya bu amaçla ilk olarak nereye gideceklerdir? Tabii ki de Eitri'nin yanına. Şunu bir düşünsenize. Her bir kahramanımızın elinde tıpkı Thor'un sahip olduğu gibi Stormbreaker ayarında güçlü silahlar olacak. Pek çok Marvel hayranı yeni filmde Thor'un artık bir klasik haline gelmiş çekici Mjolnir'in değişik ve gelişmiş versiyonlarını Kaptan Amerika, Hawkeye, Black Widow gibi farklı karakterlerin elinde görebileceğimizi iddia ediyor. Bütün bir evreni kurtarmak için gerçekten de oldukça güçlü silahlara sahip olmak gerek doğrusu. Çizgi romanlarda Eitri'nin birkaç farklı kahraman için güçlü silahlar yaptığı biliniyor. Örneğin 2011'de yayınlanan Fear Itself'te cüceler Tony Stark'la birlikte çalışıyor ve her bir Avengers üyesi için ayrı ayrı tılsımlı silahlar üretiyorlardı. Bu öyküde karakterler silahları sayesinde gerçekten de yenilmez oluyor ve güçlü Serpent'i bile alt edebiliyorlardı. Thanos'un taşlarla birlikte Serpent karakterinden daha güçlü bir konumda olduğunu da belirtmekte fayda var. Bu nedenle konu silah üretimi olduğunda Peter Dinklage'in yapımda yer alıp almayacağı belli olmasa da çoğu kişi artık buna kesin gözüyle bakıyor. Peter Dinklage'in gerçek hayatta da cüce olması nedeniyle rolde oldukça doğal ve gerçekçi görünüyordu. Filmde Thanos'a karşı büyük bir intikam duygusu besleyen Eitri, büyük bir ihtimalle yapımda yer alırsa kahramanlarımıza güçlü silahlar yapacak ve bu şekilde Thanos'un alt edilmesi de bir hayli kolay olacak. Kim bilir, belki de tıpkı çizgi romanlarda olduğu gibi Tony Stark'la bir işbirliği içinde bile çalışabilirler. Yine de Avengers Endgame'de Peter Dinklage'in farklı potansiyel rollerde de yer alabileceği konuşuluyor. Her ne rolde yer alırsa alsın Dinklage'in hayat verdiği Eitri karakterinin kahramanlarımıza büyük ölçüde yardım edeceği açık bir şekilde ortada. Kim bilir, belki de Thanos bunu önceden öğrenip henüz yardımlarını gerçekleştiremeden Eitri'yi öldürebilir. Aslına bakarsanız ne olduğu önemli değil.
Eitri'yi beyaz perdede bir kez daha görmek bizler için yeterli. Avengers Endgame'de Eitri'yi günü kurtarırken, özellikle de kahramanlarımız için havalı silahlar yaparken izlemek gerçekten de bir harika olurdu. Dediğimiz gibi Eitri'nin varoluştan silinip silinmediğini de bilmiyoruz. Bu nedenle ne yorum yapsak biraz havada kalıyor gibi oluyor. Infinity War'da Eitri'nin ilk sahneleri oldukça duygusaldı. Ancak dördüncü film Endgame'de Eitri'yi görürsek onu daha kendinden emin, intikam hırsıyla dolu ve güçlü bir şekilde izleyeceğimizi düşünüyoruz. Artık bu sorulara bir cevap bulmak için filmin vizyona girme tarihini iple çektiğimizi söylesek yanlış olmaz. Avengers Endgame tüm dünya çapında Nisan sonu gibi vizyona girmeye hazırlanıyor. Mükemmel bir film olacak. Sizce Avengers Endgame'de Peter Dinklage'in hayat verdiği Eitri karakterini tekrar izleyebilecek miyiz? Yorumlarınızı bekliyoruz.